doksan dakikaya milli takım başlıyor. Bu zorlu mücadelede yürekten başarılar milli takım. Müthiş bir seyirci önünde oynayacağımızı tekrar edelim. İşimiz kolay değil ama bizim de göstereceklerimiz var bugün. Cristiano Ronaldo, Almeida ceza sahasında. Almeida orta yaptı. Almeida'nın vuruşu dışarıya gidiyor Ronaldo'nun ortasında. Ronaldo geliyor. Volkan, bravo Volkan. Volkan Demirel müthiş uzanıyor ve o sert vuruşu çıkarmayı başarıyor.
Top yerde de sekti. Tehlikeli bir toptu. Coentrao ortası. Hugo Almeida offside.
Offside.
Offside bayrağı kalkıyor. Hugo Almeida için. Coentrao ile sol kanadı iyi kullanıyor Portekiz.
Pepe. Bekir Almeida'ya üstünlük sağlamış durumda. Arda, Burak koştu. Savunma yerinde değil. Pas Burak'a doğru. Burak vur, gol olsun ama hayır. Net fırsatı kaçırdı. Patricio. Almeida tek pasta başarı var. Lopez ortayı yaptı. Volkan. Bravo Volkan. Kalesinde değil Volkan. Nani. Ronaldo. Ronaldo ortayı yaptı. Dışarıya doğru gidiyor top. Oyun alanında kaldı. Meireles. Hasan Ali. Sercan. Moutinho'nun vuruşu Volkan.
Cristiano Ronaldo, Hugo Almeida, Pepe, Bruno Alves cezalarındaki Portekizli oyuncular. Moutinho yaptı ortasını. Pepe kafa vuruşu, ters top direkten döndü. Hamit'le uzaklaştırıyoruz topu.
Almeida bir kez daha gole çok çok yaklaştı. Bu da onların en net fırsatı. Maçtaki en net pozisyon. Hamit geldi. Hamit vurdu. Direkten döndü top. Patricio uzanıyor ama direğe geçemiyoruz. Hamit şut değil bir bazuka gönderdi adeta ama direğe geçemedik.
Füze mi deriz bazuka mı? Müthiş bir şuttu Hamit'ten. Bu kez şans bizim yanımızda değil.
Hasan Ali bıraktı. Sercan. Sercan Lopez'in üstüne gidiyor. Sercan ceza sahasında bıraktı ama gol! Umut! Umut! Umut Bulut atıyor golü değerli seyirciler. otuz beşinci dakika. Yıllarca bekledik bu golü, yıllarca. bin dokuz yüz altmış beşte kaydetmiştik son golümüzü Portekiz önünde. Umut golü attı. Bir özel maç belki de ama milli takım bir sıfır önde Lizbon'da.
Cristiano Ronaldo, Hugo Almeida'yı düşündü. Hugo Almeida sıyrıldı karşı karşıya. Pasını verdi. Son anda harika bir müdahale. Hasan Ali topu dışarı gönderiyor. Bir kez daha izliyoruz. Coentrao'nun önünden geçiyor. Hugo Almeida'nın pası.
Ronaldo savunmanın arkasına sarktı. Ronaldo'yu kontrol edemiyor. Hamit önünü kapatma çabasında müthiş geçiyor Ronaldo ama vuruş, daha doğrusu orta yine bizim istediğimiz gibi. Böyle geçiyor. Olağanüstü bir hareket. Dünya futbolunun süper yıldızından. Moutinho müthiş geçiyor. Ronaldo. Ronaldo, Volkan'ın müdahalesi var ve korner. Devrenin sonunda çok net bir fırsat.
Moutinho'nun topuk pası. Ronaldo. Ronaldo offside. Hugo Almeida için offside bayrağı kalkıyor.
Miguel Veloso. Kısa kaldı, Umut'un baskısı var. Burak destek veriyor. Şimdi Umut Bulut. Vur Umut! Umut! Umut Bulut! Umut Bulut! Bir daha atıyor Umut Bulut. Umut Bulut'un gecesi bu gece elli ikinci dakika. Portekiz sıfır, Türkiye iki değerli seyirciler.
Ön alandaki baskımız sonuç getirdi. Burak pasını verdi. Umut, Trabzonspor'da bu ikili bunu defalarca yapmıştı. Bu kez milli takımda gerçekleştiriyorlar. Umut'un golü Estadio da Luz'da, Işık Stadında umut ışığımız oluyor adeta Umut. iki sıfır.
İşte Paulo Bento son derece düşünceli.
Coentrao. Coentrao'nun pası Ronaldo'ya. Ronaldo çapraz pozisyon, yerden bir şut ve top ağlarda. Nani farkı bire indiriyor. elli yedinci dakikada Portekiz'in golü geliyor. Nani ile.
Hatamız Hamit'e devam ediyor. Arda savunmanın arkasına koştu. Arda'dan önce son anda Patricio. Nani. Meireles tek pas ceza sahasında hakem penaltıyı verdi. Lopez, Portekiz milli takımı penaltı kazanıyor. Emre sarı kart gördü. Dakika altmış dört. Emre Belözoğlu. Hadi Volkan diyelim, işaret geldi. Ronaldo, Volkan! Volkan uzandı, çıkardı topu. Bravo Volkan Demirel. Bravo milli takım.
Miguel Lopez'in ortası, Ronaldo yükseldi, vuramadı. Bekir. Hasan Ali uzaklaştıramadık. Meireles bu kez ortayı yapıyor. Volkan çıktı. Dışarı gidiyor top. Korner. Selçuk, içeride üç oyuncu var. Selçuk ortası yakın direğe, kaleci seken top ve top ağlara gidiyor.
Gol oldu.
Gol! Üçüncü gol! üç bir oldu. Kendi ağlarına gönderdi Portekizliler, seksen sekizinci dakika.
Pepe'ye çarpıyor top.
Kaleci Eduardo önleyemiyor golü. Portekiz bir, Türkiye üç. Estadio da Luz'da
Son müdahale Pepe'den.
galibiyete uzanıyoruz. Pepe'ye çarpan top çizgiyi böyle geçti.
Müthiş, müthiş bir galibiyet.
Maç bitti. Estadio da Luz'da kazanan taraf Türkiye. Abdullah Avcı'nın öğrencileri Portekiz'i Portekiz'de, Lizbon'da üç bir mağlup ediyor ve Portekizli taraftarlar takımlarını Avrupa Şampiyonası'na ıslıklarla uğurluyorlar.
Islıklıyorlar. Kendi takımlarını ıslıklıyorlar.